Şöyle bir soruyla başlayalım isterseniz. Bir şempanze ile bizim aramızdaki en temel fark ne? Ya da durun, soruyu şöyle sorayım. Gezegendeki binlerce tür arasından sıyrılıp dünyayı yönetmemizi sağlayan o gizli sos ne? Elimizdeki kaynaklar diyor ki cevap sandığımız gibi alet kullanmak ya da o büyük beyinlerimiz değil. Çok daha şaşırtıcı bir yerde anlattığımız ve inandığımız hikayelerdi. Bugün masamızda Yuval Noah Harari'nin Sapiens kitabı var. Konumuz da bilişsel devrim, yani bizi gezegenin efendisi yapan o kırılma anı ve onun yarattığı hayali dünyalar.
Evet, bugünkü sohbetimizin amacı tam olarak şu. Homo sapiens'i diğer insan türlerinden ayıran o şeyi, o eşsiz yapıştırıcıyı anlamak. Hani on binlerce, hatta milyonlarca yabancının bir araya gelip inanılmaz işler başarmasını sağlayan o şeyi. Bu yapıştırıcı bugün hayatınızın her anını şekillendiren şirketler, uluslar, para, hatta insan hakları gibi hayali gerçekliklerden oluşuyor. Kulağa biraz soyut geliyor biliyorum ama somut örneklerle açınca resim çok daha netleşecek.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Genelde insanlık tarihini hani sahnenin en başından beri sadece bizim, yani Homo sapiens'in olduğu tek kişilik bir gösteri gibi düşünürüz ama sizin paylaştığınız materyal bu sahneyi bir zamanlar Neandertaller ve Denizovalılar gibi başka insan türleriyle de paylaştığımızı hatırlatıyor. Hatta onlarla sadece aynı sahneyi paylaşmakla kalmamışız.
Kesinlikle. Kaynaklardaki en çarpıcı bulgulardan biri bu. 2010'da yapılan genetik araştırmalar gösterdi ki, bugün Orta Doğu ve Avrupa kökenli insanların DNA'sında %1 ila 4 oranında Neandertal DNA'sı var.
Yani safkan Homo sapiens değiliz aslında.
Değiliz, melez bir türüz. Hatta birkaç ay sonraki başka bir çalışma, modern Melanezyalılar ve Avustralyalı aborijinlerin DNA'sında %6'ya varan oranda Denizova DNA'sı buldu. Bu şu demek, o türler tamamen yok olmadı. Genetik mirasları bir şekilde içimizde.
Bu inanılmaz bir bilgi ya. Yani bir anlamda uzak kuzenlerimizle karşılaşmışız, savaşmakla kalmamış, aile de kurmuşuz. Bu durum Harari'nin sorduğu o çok kışkırtıcı soruyu aklıma getiriyor. Ya bu karşılaşma farklı sonuçlansaydı? Ya Neandertaller bizimle birlikte hayatta kalsaydı?
İşte bu, tarihin böyle akmak zorunda olmadığını gösteren müthiş bir düşünce deneyi. Bir düşünsenize, farklı insan türlerinin bir arada yaşadığı bir dünyada dinler nasıl olurdu?
Evet.
Kutsal kitaplar, Tanrı'nın tüm insan türlerini kendi suretinde yarattığını mı yazardı? Veya daha politik bir örnek, Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi, tüm homo türleri eşit yaratılmıştır mı derdi, yoksa sadece Sapiens'in haklarından mı bahsederdi?
Vay canına.
Sorgulanamaz kabul ettiğimiz her şey ne kadar kırılgan aslında, değil mi?
Tam olarak öyle.
Peki, madem onlarla genetik olarak karışacak kadar yakındık, neden sonunda gezegene sadece biz hakim olduk? Bizi onlardan üstün kılan neydi? Kaynaklar cevap, dil diyor ama burada basit bir iletişimden bahsetmiyoruz herhalde. Sonuçta hayvanlar da iletişim kuruyor. Notlarınızdaki yeşil maymun örneği gibi. "Dikkat, aslan" diye bağırabiliyorlar. Bizim farkımız neydi?
İşte asıl kırılma noktası tam da burası. Bizim dilimizin gücü, gördüğümüz bir aslan hakkında konuşmaktan çok hiç var olmamış şeyler hakkında konuşabilme yeteneğimiz. Efsaneler, kabile ruhları, tanrılar, mitler, işte bilişsel devrim bu. Bu yetenek sadece dedikodu yapıp kim güvenilir kim değil anlamamızı sağlamadı. Aynı zamanda binlerce hatta milyonlarca insanın ortak bir amaç uğruna bir araya gelmesini sağladı. Ortak bir efsaneye, bir mite inanarak.
İşte bu noktada kaynaklarınızdaki Peugeot örneği konuyu mükemmel bir şekilde aydınlatıyor bence. Bu var olmayan şeyler hakkında konuşma yeteneğinin modern dünyadaki yansıması sanırım. Harari soruyor, Peugeot şirketi nedir? Arabaları mı, fabrikaları mı, çalışanları mı? Hayır diyor. Bunların hepsi bir gecede yok olsa bile şirket var olmaya devam eder.
Tam olarak öyle. Hatta bir felaket tüm çalışanlarını öldürse, tüm fabrikalarını yok etse bile, şirket ertesi gün bankadan borç alabilir, yeni mühendisler işe alabilir, yeni fabrikalar kurabilir. Çünkü Peugeot, arabalardan ve binalardan oluşan fiziksel bir varlık değil. Peugeot, Fransız yasaları sayesinde var olan bir şey, hukuki kurgu. Bizim ortak hayal gücümüzde yaşayan bir efsane.
Bir saniye, bu kulağa biraz fazla soyut geliyor. Yani milyonlarca dolarlık fabrikaların, binlerce çalışanın gerçek olmadığını mı söylüyoruz şimdi? Sıradan bir dinleyici için bir şirketin sadece bir hikaye olduğunu kabul etmek zor gelebilir. Bu hikaye nasıl oluyor da fiziksel dünyadan daha güçlü hale geliyor?
Harika bir nokta. İşte Harari'nin vurguladığı tam da bu. Elbette fabrikalar, arabalar, çalışanlar gerçektir. Ama onları bir araya getiren Peugeot adlı varlık kolektif bir inancın ürünüdür. Bu avukatların belirli ritüelleri, hani o belgeleri imzalama, tescil ettirme gibi şeyleri yaptıktan sonra milyonlarca insanın evet böyle bir tüzel kişilik var diye inanmasıyla mümkün olur.
Anladım.
Bu ortak inançta tanımadığımız milyonlarca insanla hissedarlar, çalışanlar, müşteriler inanılmaz derecede esnek bir şekilde işbirliği yapmamızı sağlıyor. Bir şempanze bunu asla yapamaz. Onların sosyal grupları birebir tanıdıklarıyla sınırlıdır. Biz ise hiç tanımadığımız insanlarla ortak hikayelere inanarak medeniyetler kuruyoruz.
Yani bizi gezegenin efendisi yapan şey bu kurgusal yapıştırıcı.
Bu inanılmaz bir fikir. Peki bu yapıştırıcıyı icat etmeden önceki dünyaya, yani avcı toplayıcı atalarımızın dünyasına bir bakalım. Notlarınız onların dünyasını anlamanın neredeyse imkansız olduğunu söylüyor. Neden bu kadar zor?
Çünkü geride neredeyse hiç somut iz bırakmadılar. Harari bunu şöyle bir benzetmeyle açıklıyor. Gelecekte bir tarihçinin 21. yüzyıl gençliğini sadece günümüze ulaşan birkaç mektuba bakarak anlamaya çalıştığını düşünün.
Hı hı.
E-postalar, sosyal medya, telefon konuşmaları olmadan resim ne kadar eksik kalırdı, değil mi? İşte avcı toplayıcılar için de durum bu. Onların inançları, korkuları, ruhani dünyaları geride fosilleşmeyen danslardan, ritüellerden ve sözlü anlatımlardan ibaretti.
Ve bu dönemle ilgili en büyük yanılgılardan biri de sanırım tüm avcı toplayıcıları tek tip homojen bir grup olarak düşünmek. Sanki hepsi aynı şekilde yaşıyormuş gibi bir algı var.
Kesinlikle. Kaynaklarınız bunun tam tersini gösteriyor. Bu yanılgı sanki 21. yüzyıldaki tüm insanların New York'ta bir finansçı gibi yaşadığını varsaymak gibi bir şey.
Evet, doğru.
Benzer şekilde 30 bin yıl önce bugünkü İstanbul ve İzmir'in olduğu yerlerde yaşayan grupların tamamen farklı dilleri, dinleri, sosyal normları olması çok muhtemel. Biri barışçılken diğeri savaşçı ve hiyerarşik olabilirdi. Yani tek bir ilkel toplum modeli yoktu.
Ve bu dönemi bir tür altın çağ olarak romantikleştirme eğilimimiz de var. Hani modern dünyanın stresinden uzak, doğayla iç içe, masum bir yaşam gibi. Ama kaynaklardaki Paraguay'daki Açe kabilesi gibi örnekler resmin hiç de öyle olmadığını gösteriyor.
Evet, o örnek gerçekten sarsıcı. Antropologların gözlemlerine göre Açe kabilesinde gruba ayak bağı olan yaşlı bir kadının kabilenin genç bir erkeği tarafından baltayla öldürülmesi normal karşılanabiliyordu. İstenmeyen bebekler doğar doğmaz öldürülüyor, hatta bazen küçük kız çocukları canlı canlı gömülüyordu.
Çok korkunç.
Antropologları konuşan bir Açe erkeğinin sözleri durumu özetliyor aslında. Adetlere göre kadınları öldürürdüm, teyzelerimi öldürürdüm, kadınlar benden korkardı. Bu, hayatta kalma mücadelesinin ne kadar acımasız ve bizim ahlaki standartlarımızdan ne kadar farklı olabileceğinin karanlık bir kanıtı.
Gerçekten tüyler ürpertici. Hani o doğal yaşamı romantikleştirme eğilimimize karşı çok sert bir tokat gibi. Ve sonra tam da bu avcı toplayıcı dünyasının ortasında tüm bildiklerimizi alt üst eden bir keşif var. Türkiye'deki Göbekli Tepe.
Evet, Göbekli Tepe bir devrim niteliğinde M.Ö. 9500 civarı, yani tarımın icadından binlerce yıl önce, henüz yerleşik hayata geçmemiş avcı toplayıcılar tarafından inşa edilmiş devasa anıtsal bir tapınak kompleksi.
Bu o zamana kadar kabul gören, önce tarım gelir, insanlar yerleşir, sonra tapınak yaparlar tezini tamamen tersine çeviriyor.
Yani denklem tersine dönmüş. Önce tapınak, sonra yerleşim. Bu nasıl mümkün olabilir?
Görünüşe göre önce bir kültürel, ruhani bir devrim yaşandı. Bir grup insan ortak bir inanç etrafında birleşerek bu devasa tapınağı inşa etmeye karar verdi. Ve bu tapınağı inşa etmek, yılın belirli zamanlarında burada toplanıp ritüeller düzenlemek için gereken yüzlerce, belki binlerce insanı besleme ihtiyacı, bu insanları daha güvenilir gıda kaynakları aramaya itti. Bu da buğday gibi bitkileri evcilleştirme sürecini, yani tarım devrimini tetiklemiş olabilir.
İnanılmaz.
Yani bir nevi inanç medeniyeti doğurdu. Bu, kolektif bir hikayenin dünyayı nasıl şekillendirebileceğinin en eski ve en güçlü kanıtlarından biri.
Bu hayali düzenlerin gücünü gösteriyor. Hammurabi kanunlarının bir mit olduğunu kabul etmek kolay. Ama kaynaklar çok daha rahatsız edici bir soru soruyor. Peki ya bugün inandığımız şeyler? İnsan hakları, eşitlik, adalet. Bunlar da mı birer mit? Bu çok güçlü bir iddia.
Harari'nin argümanı bunların birer yalan olduğu değil. Hammurabi'nin tanrıları gibi hayali veya daha doğru bir terimle intersübjektif gerçeklikler olduğu yönünde. Yani sadece benim ya da sizin hayalinizde değil, milyonlarca insanın ortak hayal gücünde var olan gerçeklikler. Voltaire'in o meşhur sözü durumu iyi özetliyor. Tanrı yoktur ama bunu sakın hizmetkarıma söylemeyin, yoksa geceleyin beni öldürür.
Evet.
Toplumlarımızı bir arada tutan bu düzenler, onlara olan kolektif inancımız sürdüğü müddetçe varlar. Bu inanç sarsıldığı an düzen de sarsılır.
Bu düzeni sürdürmek için de sadece inanç yetmiyor sanırım. Devletlerin orduları var, polis güçleri var.
Elbette, zorlayıcı güçler her zaman denklemin bir parçası. Ama hiçbir düzen sadece şiddetle ayakta kalamaz. Talleyrand'ın dediği gibi, süngüyle pek çok şey yapabilirsiniz ama üstüne oturmak pek rahat değildir.
Güzel söz.
Bir imparatorluğu ayakta tutmak için sadece zorla itaat eden kölelere değil, o imparatorluğun meşruiyetine gerçekle inanan valilere, askerlere, sıradan vatandaşlara da ihtiyaç vardır. Sisteme gerçekten inanan insanlar olmadan hiçbir ordu tek başına düzeni sağlayamaz.
Asıl şaşırtıcı olan bu hayali düzenlerin en kişisel sandığımız arzularımızı bile nasıl şekillendirdi. Kaynaklarınızdaki tatil örneği beni çok etkiledi. Bugün birçoğumuzun hayali nedir? Para biriktirip yurt dışında egzotik bir yere tatile gitmek.
Bu arzu bize çok doğal ve kişisel geliyor ama aslında bu romantik tüketicilik diyebileceğimiz modern bir mitin ürünü.
Tamamen öyle. Bu mite göre mutluluğa ulaşmanın yolu farklı deneyimler yaşamaktan, yeni şeyler tüketmekten geçer. Kaynaklardaki karşılaştırma çok çarpıcı. Eski bir Mısırlı soylu karısıyla arasını düzeltmek için onu Babil'e tatile götürmeyi aklından bile geçirmezdi. Bu, onun arzu evreninde olan bir şey değildi.
Ne yapardı peki?
Ona hayatı boyunca hayalini kurduğu şatafatlı bir mezar yaptırırdı. Çünkü onun kültürü, mutluluğun ve statünün anahtarının öteki dünyada olduğuna inanıyordu. Her kültür insanları farklı piramitler inşa etmeye programlar. Bizim piramitlerimiz bazen Maldivler'de bir tatil, bazen de manzaralı bir ev olabiliyor.
Yani bugün Instagram'da gördüğümüz o rüya gibi tatil fotoğrafı aslında benim en derindeki arzularımı şekillendiren modern bir mitin propaganda afişi gibi bir şey. Çok ilginç bir bakış açısı.
Ve bu ortak hikayeler arasında belki de en başarılı olanı tüm bu farklı piramitleri inşa etmemizi sağlayan araç, para.
Evet, para insanlık tarihindeki en başarılı ve en evrensel hikaye. Para, basit takas ekonomisinin zorluklarını ortadan kaldırdı. Hani şu meşhur ayakkabıcının elmaya ihtiyacı yok ama elma üreticisinin ayakkabıya ihtiyacı var problemi var ya.
Evet.
Para herkesin kabul ettiği ortak bir değer ölçüsü sunarak bu sorunu çözdü. Üstelik paranın kendisinin hiçbir içsel değeri yok. Bir kağıt parçasının ya da banka hesabınızdaki dijital bir rakamın tek değeri, diğer herkesin de ona değer verdiğine ozan inancımızdan geliyor. Bu daha önce eşi benzeri görülmemiş bir güven sistemi yarattı. Ben hiç tanımadığım, dilini bilmediğim bir insana bir mal veriyorum, karşılığında renkli bir kağıt alıyorum ve bu kağıdı başka bir yabancının bana yiyecek vereceğine güveniyorum. Bu neredeyse sihir gibi bir şey.
Ve bu tarihteki en kapsayıcı inanç sistemi. Dinler bizim tanrımıza inanmayan kafirdir der, imparatorluklar sınırlar çizer ama para, dolar kimin elinde olduğuna bakmaz. Usame Bin Laden de Amerikan değerlerinden nefret ederken işlemlerini dolarla yapmaktan çekinmiyordu. Bu, farklı kültürlerden milyarlarca insanın tanrılarına veya komşularına değil, paranın kendisine ve arkasındaki sisteme güvendiği tek küresel sistem.
Bu ortak inanç sistemleri tarihin en büyük birleştirici güçlerinden biri olan imparatorlukların da temelini oluşturdu. Notlarınız, imparatorlukları genellikle yıkım ve sömürüyle andığımızı ama aynı zamanda farklı kültürleri birleştirerek bugünkü küresel dünyanın temellerini attıklarını söylüyor. Bu karmaşık mirası nasıl değerlendirmeliyiz?
Bu tarihin en tartışmalı konularından biri.
İmparatorlukların mirası ne siyah ne de beyaz, tamamen gri. Bir yandan inanılmaz bir yıkım, baskı, sömürü getirdiler. Öte yandan farklı halkları tek bir çatı altında toplayarak fikirlerin, teknolojilerin, normların yayılmasını sağladılar. Kaynaklarınızdaki Hindistan örneği bu durumu çok çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Modern Hindistan büyük ölçüde İngiliz İmparatorluğu'nun bir çocuğu.
Nasıl yani?
Demiryolları, ortak bir yönetim dili olan İngilizce, modern bürokrasi, hatta kriket sevgisi bile İngiliz mirası.
Ama İngilizler de bu mirası boş bir araziye kurmadılar. Onlar da kendilerinden önceki Babür İmparatorluğundan birleşik bir alt kıta devraldılar. Bu da şu soruyu doğuruyor. Otantik kültür diye bir şey var mı? Yoksa hepimiz daha önceki imparatorlukların mirasçıları mıyız? Kaynağınızdaki Tac Mahal görseli ve altındaki soru bu ikilemi özetliyor. Tac Mahal, otantik Hint kültürünün bir parçası mı, yoksa bir zamanların fatihi olan Müslüman Babür emperyalizminin yabancı bir dayatması mı?
Ve bu soruların basit bir cevabı yok. Kaynaklar bu durumu bir kültürel matruşka bebeği gibi sunuyor. Her katmanı açtığınızda bir öncekinin, yani başka bir imparatorluğun mirasını buluyorsunuz. İngiliz yönetimini reddeden bir Hint milliyetçisi farkında olmadan Babür mirasını savunuyor olabilir. Onu da reddederse bu sefer daha önceki imparatorlukların mirasını kutsamış olur.
Anlıyorum.
Otentik dediğimiz şey belki de en son fethedenin mirasını yeterince uzun süre benimseyip kendimizin bir parçası haline getirmekten başka bir şey değildir. Bu, bugünkü kimlik siyaseti tartışmalarına da doğrudan bağlanan çok güçlü bir fikir.
Anlıyorum. Yani bizim kültürümüz dediğimiz şeyin sınırlarını çizmek aslında neredeyse imkansız. Gördüğünüz gibi Sapiens'e yaptığımız bu yolculuk başarımızın sırrının kas gücümüzde değil, hayal gücümüzde ve bu hayallere ortaklaşa inanma yeteneğimizde yattığını gösteriyor. Bizi bir araya getiren ve büyük ölçekte işbirliği yapmamızı sağlayan şey anlattığımız bu ortak hikayeler oldu.
Her şey bu devasa ortak inanç ağının bir parçası. Ve Harari'nin sunduğu bu çerçeve bizi geleceğe dair çok temel ve biraz da ürkütücü bir soruyla baş başa bırakıyor. Biyoloji mühendisliği ve yapay zeka sayesinde artık sadece dış dünyayı değil, kendi bedenlerimizi, arzularımızı, hatta bilincimizi bile yeniden tasarlamanın eşiğindeyiz. Bizi insan yapan şey anlattığımız hayali düzenler ve ortak hikayelerdi. Peki yeni teknolojilerle insan tanımının kendisi de düzenlenebilir bir hikayeye dönüştüğünde bir sonraki bölümde hangi hikayeyi anlatacağız? Ve bu yeni hikayenin kahramanları bildiğimiz anlamıyla hala biz mi olacağız?